Bu filmde Koca Yusuf senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Koca Yusuf. Deli Ormanlı Koca Yusuf da derler bana. Ama dünya beni Korkunç Türk olarak tanır. Korkunç bir kişi olduğum için değil, güreş sporunda sırtımı mindere değdirebilen olmadığı için bu ünvanı aldım. 1857 yılında o dönemler Osmanlı topraklarında bulunan Bulgaristan'ın Deli Orman bölgesinde dünyaya geldim. Rumeli'nin havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum, pek gürbüz, pek kuvvetli bir çocuktum. Geleceğin en büyük güreşçisi olmam kaçınılmazdı. Nasçı köylü Kel İsmail Pehlivan'ın çırağı olarak çok ufak yaşlarda güreşe başladım. Büyüdüğümde tam 120 okka çekiyordum. Bu ne demek biliyor musunuz? Tam 144 kiloluk bir pehlivandım ben. Evet, 187 santim boyunda 144 kiloluk dev bir pehlivandım. Er meydanları beni güreş tarihimizin en büyük pehlivanlarından biri olan ve 26 yıl baş pehlivanlık yapan Kel Aliço karşısında tanıdı. O günü hiç unutmuyorum. Daha gencim, tecrübesizim ve gelmiş geçmiş en büyük pehlivanla güreşmek üzereyim. Kendi kendime cesur ol deli ormanlı dedim. Bugün burada ne olursa olsun sen elinden gelenin en iyisini yapmış olacaksın. Galip gelirsen rakipsiz Kel Aliço'yu deviren bir pehlivan. Kaybedersen pehlivanca güreşmiş bir yiğit olarak anılacaksın. O gün hiç bitmeyecek sandım. Saatlerce güreştik. Akşam çöktü, güneş battı. Herkes bize güreşi yarım bırakıp sonra tekrar devam etmemizi söyledi. Ama aslanlar aslanı Aliço o gür sesiyle onlara şöyle seslendi. Abe burası Kırkpınar'dır. Er meydanıdır. Pişmiş güreş bırakılır mı bre? Yenişene kadar devam. Bu kızancağıza yenilmek kaderimde varsa bırakın yensin beni. O büyük baş pehlivanın sözleri beni o kadar etkilemişti ki ellerini öptüm. Bırakmak için ona yalvardım. Sözlerinle yendin beni koç yiğit ağam dedim. Ama kabul etmedi. Beni alnımdan öptü. Bu meydan bundan sonra senindir. Senin gibi bir pehlivandan sonra gözüm arkada kalmayacak. Ödül de baş pehlivanlık da senindir. İkisi de sana helal olsun dedi. Ve işte o günden sonra benim devrim başladı. Kel Aliço'nun çırağı olan ve 18 yıl baş pehlivanlığı elinde bulunduran Adalı Halil'i iki defa ard arda yendim. Kara Ahmet, Katrancı Mehmet, Kazandereli Memiş gibi nice koç yiğitler benim kendilerinden güçlü bir pehlivan olduğumu kabul ettiler. Sultan Abdülaziz, Sultan 5. Murat ve Sultan II. Abdülhamit dönemleri boyunca sayısız güreş yaptım. Galip geldim. Kaybettiğim tek bir karşılaşma var aslında. 1894 yılında İstanbul Rami'deydik. Hakemimiz Kel Aliço'ydu. Hatırlarsınız, hikayem onu yenmemle başlamıştı. Bu defa Aliço rakibim değil, hakemim oldu.
Zorlu bir mücadeleydi ve sonunda Çolak Mümin beni açık düşürdü. Açık düşmek, güreşte iki dirseğin ya da sırtın yere değdiği durumdur. Göbek havaya dönük olur ve güreşçi yenik sayılır. Çolak Mümin karşısındaki yenilgime iki kere üzülürüm. Kaybetmek bir yana, kavi dostum olan baba yiğit Çolak Mümin bu maçta sakatlanmış ve bir daha güreşememiştir. Gel gelelim benim dünyaya açılma hikayeme. Fransız güreşçi Joseph Dublier 1894'te şampiyonluğu rakibine kaptırdıktan sonra ünvanını geri kazanmak için yeni bir güreşçi arayışına girdi. Namımı duyunca beni Avrupa'ya davet etti. Önce kabul etmek istemedim ama o zamanlar bir ulema bana Müslümanların gücünü dünyaya ispat etmen vacip gelir deyince soluğu Paris'te aldım. Yağlı güreş pehlivanı olduğum için minder güreşinin kurallarını öğrenmem gerekiyordu. Hiç de zor olmadı doğrusu. İlk olarak Fransa güreş şampiyonuyla güreştim ve onu yendim. Fransa'da 1897'ye kadar 3 yıl kaldım. Bu dönemde Avrupa'nın en başarılı güreşçileriyle karşı karşıya geldim ve hepsini yendim. Avrupa'da da rakipsizdim artık. Hiç unutmam, bir keresinde Paris'e sirk gelmişti. Oradayken benim gibi Türk olan güreşçi Hergeleci Mahmut Pehlivan ile karşılaştık ve güreşmeye başladık. Güreşi durdurmak için araya Fransız polisi girmişti. Ne diyeyim? İkimiz de delikanlıyız. İkimiz de pehlivan. Bu karşılaşma tarihe tüm zamanların en acımasız güreş karşılaşması olarak geçti. Avrupa'da büyük ün kazanınca Amerika Birleşik Devletleri'nden organizatörler beni New York'a davet ettiler. ABD'de çıktığım 33 karşılaşmanın hepsini kazandım. Dünya şampiyonu Evan Lewis'i üst üste iki defa yendikten sonra bana The Terrible Turk yani Korkunç Türk unvanını verdiler. 21 Mayıs 1898'de vatanıma dönmek için bindiğim gemi 4 Temmuz sabahı New York'un kuzeydoğusunda bir İngiltere bandıralıyla çarpıştı. Ne yazık ki bu kazadan kurtulan olmadı. Arkadaşlar, şimdi size söyleyeceklerimi aklınızdan çıkarmayın. Cesur olun. Daima mert ve dürüst olun. Hedefleriniz olsun ve o hedeflere sımsıkı tutunun. Gerçekten isterseniz her şeyi başarırsınız. Damarlarınızda akan kana güvenin. Unutmayın, sizler koç yiğit pehlivanların torunlarısınız.